Sen bunu çek. Tanıdık millet.
Alma gitti alma.
Amca sen çok uzak kaldın amca.
Gel gel.
Gel gel. Bak şurada otur, şey var, örtü var gel. Amca benim amca gel.
Ayhan Kodak mı
Ha? Tony. Tony, Tony.
Gel buraya gel buraya gel. Buraya buraya buraya. Burada otur. Örtü var gel. Burada örtü var örtü gel.
Şu şöyle.
Yani sen burada olursan Ayhan bizim, bizim olduğumuz yer çok yakın.
Hatırası var değil mi?
Top, torpil yaparız oraya.
Çuval, çuval, ha çuval. Bunlar içi biliyorlar Allah çuvallamış altına. <laughs> Ezelde kalkmıyorlar lan.
Buyur abi.
Bak bak. Bak engel yapmışsınız ya.
Ayça otur.
Zaten yoruma da yazmış hocam. Yoruma da yazmış. Zaten değiştikten sonra
Bir anlam kalmaz değil mi?
Görev olarak da değişiyor. Yani demek ki
Bak Muhammed'i Barça geldi yapmaya.
Şey, e, sen belki görmüşsün.
Tanıyorlar abi beni.
Tanıyorlar.
Tanımamış ya.
Abi adamlar geliyor.
Baban kardeşim demiş ya.
Şimdi ee, ben şey diyeyim arkadaşlar. Sıradan büyüklerimizi tanımayalım, küçüklerimizi tanımayalım. Ben sıradan başlamak istiyorum. Buyur Şaban abi, muhtarım başlayalım.
Ne hocam? Neden? Adını söyle.
Ta kendini tanıtacaksın abi gençlere. Kendini tanıt.
Soyadım, emekliyim.
Bu zamana kadar tanımadılar.
Şaban Yılmaz, ben emekliyim. Ova köyü muhtarı.
Bu adama
Halen görevliyim. Bu kadar yeter mi?
Görevinde başarılar dileriz. Böyle. Buyur abi.
Şaban Karahan, Erdemir'den emekliyim.
Buyur Sefer abi.
Sefer Yılmaz, maden emekçisi. Ovaköy'de ikamet etmekteyiz.
Teşekkür ederiz abi.
Abdullah kardeş Kozlu, emekli esnaf.
Abdullah hocamızın bacana oluyorsun.
Bacana.
Tamam, teşekkür ederiz abi. Amcaoğlu.
Ben Abdullah kardeş. Ee, uzun yıllar burada kalmışım. yirmi yıl görev yaptım.
Hoş geldiniz hocam.
Sağ ol, Allah razı olsun. Şu anda Zonguldak'ta müftülükte görev yapmaktayım. Arkadaşlara başarılar diliyorum.
Teşekkür ederiz. Buyur hocam.
Mehmet Akkaya, Kızılcık'ta öğretim sınıf öğretmeni. on yedi yıldır Ova'da ikamet etmekteyim.
Teşekkür ederiz. Buyur hocam.
Mehmet Sevim, din görevlisiyim. Yeni kadroya geçtik.
Hayırlı, hayırlı uğurlu olsun hocam.
Kaymaklar, Kaymaklar Köyü'nde ikamet ediyoruz. Arkadaşlara başarılar.
Biz de sana hayırlı uğurlu olsun diyoruz.
Eyvallah. Teşekkür ederim.
Buyur baba.
O köyünden eski ustalardan Sabit Sevim Taşçı.
Evet.
İnşaatçı.
Heh.
Maşallah maşallah.
Babaya
Kameramanın havası.
Şimdi bir şey diyeyim Bahadır. Sessiz olun da yani bunun kaydını anlaşılsın yani. Buyur oğlum.
Yusuf Akkaya, öğrenciyim.
Tamam aferin oğlum. Buyurun Necmettin abi.
Ben Sarı Niyazi'nin oğlu Necmettin.
Akbaş.
Emekli.
Soy, soy ismini söyle.
Akbaş. Sarı Niyazi herkes tanır.
Tamam olsun. Bana çocuk tanımıyorsun.
Ovadan.
Ha tamam. Allah güle güle emekli parası yemek nasip etsin.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Arabam da hayırlı uğurlu olsun.
Allah herkese nasip etsin.
Abi buyur Musa abi.
Musa Aslan, T T K emeklisi, Ovaköy'ünde ikamet ediyorum.
Teşekkür ederiz abi.
Kolay gelsin.
Buyurun.
İsmail Karahan, Düzce'de öğretmenim. Şaban Karahan'ın oğluyum.
Teşekkür ederiz hocam. Hoş geldiniz.
Sabri Aslan, Türkçe öğretmeniyim. Ereğli Prestij İlköğretim Musa Aslan'ın oğluyum.
Geçenki şeydi. Bir sene önce de bir daha yaptım. Böyle, böyle yapmadım.
Buyur amca.
Senin baban adı ne? Muhammed Ram'ın oğlu Musa.
Buyur abi.
Doğan, Doğan.
Doğan Akbaş, Seydi Akbaş'ın oğluyum. İşçiyim, çalışıyorum. O Ereğli'de oturuyorum.
Hoş geldiniz. Buyur avukatım.
Nazım Erdoğan, avukatım. Ovaköy'ün lüzumsuz işlerini idare ediyoruz.
<laughs> Şike işlerine bakıyor mu?
Şike bizden.
Fenerbahçeli misin avukat bey?
Şike.
Fenerbahçeliyim. Duyanlara.
Buyur hocam.
Biz renklere sevdalıyız.
Tamam. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Görevinize başarılar. Buyur.
Emre Oktay dördüncü beşinci sınıf.
Abilerin yerine geçin, abilerin. Buyur hocam.
Şenol Karaçam, Alaplı İsrafakulu köyü Durabeyli Mahallesi'nde İmam Hatip yapmaktayım. O köyündenim. Yarışmacı arkadaşlara başarılar dilerim.
Hoş geldin hocam.
Eyvallah abi.
Buyurun. Birader.
O işte esnaflarından Nazım Siyasi taşımacılık ve eğitim öğretim işleri yapmaktadır.
Buyur Halalı.
Uzman şoför.
Düzgün. Düzgün düzgün geldi.
Nerede kaldı Mehmet?
Mehmet, Mehmet abi hoş geldin oğlum. Kendini tanıt bakalım oğlum. Kimin oğlusun sen?
Almanca konuşma, Türkçe konuş. Söyle tamam bak ben sana demin ne dedim aynısını söyle.
Hadi oğlum söyle.
Almanya'dan.
Adını söyledim.
Ovaköy'ünden Sezai Akınoğlu, Mehmet Hakan hadi.
Nein.
Türkçe konuşun burada. Buyur oğlum.
Almanca değil.
Almanca değil.
Konuşmuyor mu?
Ben Ayhan Sevim de.
Buyur bana birader. Şöyle yorulmuşsun herhalde.
Çok yoruldum ya.
Ovaköy esnaflarından Zeki Sevim, herkese başarılar.
Musa Sevim Kandil'de özel madene çalışıyorum.
Aa, nasıl madende hayat?
Bu kadar. Hayat berbat ya.
Valla. Ekmek işin kötüsü olmaz. Buyurun.
Kenan Sevim, geleceğin muhtarıyım.
Vay.
Erdemir'de çalışıyorum.
Vay.
Vay be.
Açelya. Açelya. Tamam Hasan alacağım. Açelya.
Ayşe sen kimin kızısın? Evet arkadaşlar.
Ferit Sevim, Ereğli Anadolu Lisesi'nde öğrenci.
Kaçıncı sınıftasın abi?
Üçüncü sınıf.
Başarılar dileriz abi.
Cüneyt Çelebi.
Evet abi.
iki bin on bir yılında Hukuk Fakültesinden yeni mezun oldum.
Evet. Oo.
Alap'ta oturmaktayım.
Evet.
Arman Çelebi'nin oğluyum.
Hayırlı uğurlu olsun yeni görevin.
Feridun Sevim, Nazım Sevim'in oğluyum.
Ha.
Erzincan dördüncü sınıf Fen Bilgisi okuyorum.
İnşallah. Ayça sen söyle kızım. İsmin ne kızım? Kimin kızısın sen? Kenan'ın kızı mısın? Aferin kızım. Buyur hocam.
Kadir Erdoğan, fotoğrafçı İsmail Erdoğan'ın oğluyum. Sosyal bilgi öğretmenliği yapmaktayım. Alaplı'ya tayin oldum.
Hayırlı uğurlu olsun hocam. Yeni tayin mi?
Yeni tayin.
Yeni tayin oldu değil mi?
Daha yeni geldi.
Ha.
Yeni geldi.
Soner Erdoğan abim, fotoğrafçı İsmail'in oğluyum.
Evet.
Ben de öğretmenim. Şu anda Van'dayım. Sınıf öğretmeni olarak devam etmekteyim. Allah nasip eder de buralara gelelim.
İnşallah hocam. Görevinize başarılar.
Sercan Sevim, e, Ereğli Ticaret Meslek Lisesi'nde üçüncü sınıf öğrencisiyim.
Evet.
Öğrenciyim.
Öğrenci misin? Kızlarla aran nasıl? Ha?
İyi.
Ha?
Çok iyi.
Buyur abi.
Özcan Akçakaya. Erzurum'da Fransızca İngilizce eğitimi almaktayım.
Şu İngilizceyi bana da öğretsene var ya.
Birçok alttan dersim var.
<laughs>
Yarışmacılara başarılar.
Teşekkür ederiz abi.
Muhammed kardeş.
Evet abi.
Kardeşin oğluyum.
Kimin?
<laughs> Abdullah kardeş.
Ha, bizim eski imamım.
Evet.
Oo.
Birçok kişi tanıyamadı zaten.
Ha, tanıyamadı, tanıyamadı.
<laughs> Erzurum'da ikinci sınıftayım. Biyoloji öğretmenliğini okuyorum.
Bölüm biyoloji öğretmeni mi? Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Başarıların devamını. Buyur hocam. Organizatör Saffet Sevim.
Ben Saffet Sevim.
Buyur hocam.
Ee, Pendik Haseki Eğitim Merkezi'nde Vaizlik Üstün kursunda okumaktayım inşallah bu sene son sınıfım.
Kurs bitti mi hocam?
Bir sene daha var.
Ee, hocam azıcık bir söyleyeyim de nasıl bir organizasyon nasıl yani?
Organizasyon inşallah bu e, bunu ikinci olacak inşallah gelecek seneye bütün köy halkımızın katıldığı umumi bir organizasyon, organizasyon yapmaya çalışacağız.
İnşallah hocam. Katkıların için teşekkür ederim hocam. Buyur Ahmet abi.
Ahmet Aslan, Ovaköy'ünde oturmaktayım. yetmiş iki yaşındayım, on beş nüfusa bakmaktayım. Emekliyim.
Allah kolaylık versin. on beş nüfusa bakmak. Allah yardımcı olsun.
Tabii ya.
Tabii.
Alkışlan işte, alkışlan beni ha. Ya işte bilmiyoruz tabii, bir öğrenin inşallah.
Ya Hasan alalım Hasan'ı. Bir dakika buraya Hasan gelmiş Hasan.
Kendini tanıtacaksın Hasan.
Hasan hoş geldin Hasan.
Hoş bulduk.
Adın ne?
Hasan Duman.
Sen kimin oğlusun?
Gazozu.
Gazozu mu? Kaç yaşındasın Hasan?
otuz beş.
Kaç?
otuz beş.
Evli misin bekar mısın?
Bekar ya.
Ev...
Üç evli ben abi.
Üç evli mi? La ben bir karıya zor bakıyorum. <laughs> Sen işte.
Sen evlenmek istiyor musun?
Evlenmek istiyor musun sen?
Tamam. He?
Düğün yapalım sana düğün. Şşt, ha.
Tamam.
Ben buradan bir bunu te televizyona vereceğim. Gelin adaylarına duyulur. Telefon numaran var mı?
Yok.
Telefon numarası vardır, vardır. Cep numarası var mı? Cep numarası da yazayım da talip çıksın sana.
Ben kapattım ben.
Ben kapattım telefonu vermiyormuş. Evet sağ ol.
Ben usta mı aradım oğlum ben?
Ben kendim tanımadım abi.
Alırız abi.
Ne diyeceğim?
Ben alırım abi. Evet arkadaşlar, ben Ayhan Hüseyin. Ova esnaflarından Yıldırım Koleji öğrenci taşımacılığı yapıyorum. İlfant olarak şirketimiz vardır. Buradaki arkadaşlara hoş geldin diyorum. Bu organizasyonda emeği geçen arkadaşlara, tüm arkadaşlara teşekkür ederiz. Bunların devamını dilerim. Teşekkür ederim.